Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma atâkumur rasûlü fehuzûhu ve ma nehâkum anhu fentehû. Sadakallahul azim. Bizi ve bütün kainatı yaratan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Eşref-i mehlukat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, eshabına, ezvacına ve bütün müminlere salatu ve selam olsun. Muhterem cemaat-i Müslümin, Yüce Allah'ın bizlere olan nimetleri o kadar çok ki biz gece ve gündüz ona şükür etsek, onun nimetinin şükrünün binde birini ifade edemeyiz. Allahu Teala bizi yoktan var etti. Bizi Müslüman bir topluluktan, Müslüman anne ve babadan, Müslüman topraklardan dünyaya getirdi. İnsan olarak getirdi, mümin olarak bizi yarattı. Ve en büyük nimetlerinden bir tanesi de bizlere Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve selleme gönderdi. Eşref-i mehlukat, yeryüzünde ondan daha üstün olmayan Fehri kainat aleyhissalatu vesselam bizler için büyük bir nimettir. Bizi onun ümmeti kılması ayrı bir nimettir. Bizi onu tanıyıp, onun hayatını bilip, onun ne kadar büyük bir insan olduğunu lütfeden Yüce Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Tabi bizlere çok mükemmel bir din getirdi. Bu din en hayırlı, en güzel, en seçilmiş, en mükemmel din bizlere, Müslümanlara gönderilirken bu dinin ahir zamana kadar, kıyamete kadar da koruyacağını Yüce Allah teminat altına almıştır.
Daha önceki peygamberlere gönderilen vahiy, kitap, suhuf, bunlar bir zaman sonra tahrifata uğramış. Fakat Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de biz Kur'an'ı gönderdik ve onu koruyan da bizler olacağız demesiyle sonuna kadar Kur'an-ı Kerim bir harfi bile tahrif olmadan elimizde kalacaktır. Tabi şunu iyi bilmek gerekir. Kur'an-ı Kerim bir harfi bile değişmemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleri ta ilk zamanlarda yazıldığı gibi günümüze kadar aynısı intikal edilmiş. Fakat Kur'an'la amel, hadisle amel zaman zaman sekteye uğramış, zaman zaman Kur'an yaşanmaz hale gelmiştir. Tabi Allahu Teala dinini koruyacaktır. Müslümanları da koruyacaktır. Ona ruku ve secde edenler kıyamete kadar onları sabit bırakacaktır. Onu hiçbirimizin şüphesi yoktur. Fakat son 200 yıldır İslam'a şiddetli bir şekilde saldırı mevcuttur. Yani küfür alemi gücü, kuvveti eline aldıktan sonra her alanda İslam'a, Müslümanlara hücum etmektedir. Tabi nasıl hücum ediyor? Hem ahlaki, hem akaidi, fikri, hem sosyal alanda, ekonomi vesaire, her alanda şu an küfür alemi Müslümanlara savaş açmış durumdadır. İslam'ı bozmak, tahrif etmek, Müslümanları İslam'dan uzaklaştırmak için ellerinden ne gelmişse bu son 200 yıldır yapıyorlar. Yapmaya çalışıyorlar, gayret içerisinde oluyorlar. Ama bizler maalesef bunun farkında değiliz. En mükemmel din İslam, bugüne kadar tahrif olmamış ayet ve hadisleriyle İslam kardeşliğini teşvik etmekte, Müslümanların bir olduğunu, kardeş olduğunu, kendin için ne istiyorsan Müslüman kardeşin için de aynı şeyleri istemelisin. Müslüman o ki Müslümanlara zarar vermeyen dili ve ağzıyla, dili ve hareketleriyle, ondan sonra buna benzer bir sürü İslam kardeşliği teşvik etmiş. İslam maalesef bugün o kafirlerin oyununa gelerek İslam kardeşliğini ne yapmışlar? Bitirmişler. Bir gün Müslüman, Müslümanın düşmanı olmuş. Müslüman, Müslümanı eziyor. Müslüman, Müslümanı kırıyor, öldürüyor. Bakın hiçbir zaman bu son 5 yıl içerisinde bu kadar Müslümanlar hakarete uğramamış. Şu an Avrupa'nın, Amerika'nın, küfür aleminin silah fabrikaları hızlı bir şekilde çalışıp silah üretiyor. Peki nereye gönderiyor? Nereye ihraç ediyorlar? Müslüman topraklarına. Müslüman ülkelerine hem devlet hem örgütsel olarak kurmuş oldukları Müslüman kimselere silahlarını satıyorlar. Müslüman ne yapıyor? Müslüman da bunu alarak Müslüman kardeşini öldürmeye çalışıyor. İsrail Orta Doğu'da küçücük bir devlet. Orta Doğu'da silahlanma hiçbirinin amacı ben İsrail düşmanımdır, İsrail'le mücadele edeyim demiyor. İran silahlanıyor etrafındaki ülkeler için, Müslüman ülkeler. Suud silahlanıyor, Mısır silahlanıyor ve o civar küçücük devletler silahlanmaları herkesin kafasında işte bir komşu Müslüman devletini intikam almak, onu yok etmek, onu ortadan kaldırmak gibi niyetler içerisindeler. Bakalım bu kadar bizi birbirimize düşman etmişler. Peki niçin? Niçin? Yani niçin biz bu küfür devletlerinin oyununa geliyoruz? Niçin onlar silah üretiyor, biz de onlardan alıp Müslüman kardeşlerimizi öldürüyoruz? Niye İslam kardeşliğini bitirip hep birbirimize düşman olmuşuz? İşte son 200 yılın projesinin semeresi, meyvesi onlar açısından. Bir de itikadi olarak Müslümanları bozmak, yok etmek, kafalarını böyle allak bullak etmek.
Bundan 150 sene önce İslam topraklarından zeki çocukları Avrupa'ya gönderdiler. Sadece ülkemiz için değil. Hindistan'dan, Pakistan'dan, Arap ülkelerinden, Türkiye'den oraya gittiler. Oraya gidince her birisine ayrı ayrı fikirler verdiler. Yani ülkelerini bölmek, parçalamak, İslam kardeşliğini bitirmek için ne gerekli olmuşsa onlar bunu o gençlere bunu yaptırdılar. Herkes kendi ülkesinin, kendi bölgesinin sorunları neyse o sorun için, o sorunda ne sorun çıkaracak, o ülkeyi nasıl paramparça edecek, nasıl yok edecek fikirler verdiler. Onlar kendi ülkelerine, kendi insanlarıyla mücadele ettiler. Tabi mesela İslam alemi ve Hindistan, Pakistan gibi yerlerde genellikle Kur'an yorumu ile ilgili onları yetiştirdiler. Bir kısım dediler biz işte Kur'an'ı açıklayan, yorum getiren eski ulemaya itibar etmiyoruz. Biz kendi kafamıza göre Kur'an'a yeni bir yorum getireceğiz. Çünkü onlar da biliyor. Kur'an hiçbir şekilde tarif edilmeyecek. Kimse buna izin vermeyecek. Biz Kur'an'ı değiştirmeyeceğimize göre Kur'an'ı ne yapalım dediler? Kur'an'ı yorumunu değiştirelim. Yani manası neyse farklı bir mana verelim. Belki Müslümanları böyle Kur'an'dan uzaklaştırmış oluruz. Tabi ilk başlarda bunu yapmaya çalıştıklarında çok büyük engellerle karşı karşıya kaldılar. Fakat bir zaman sonra bunu Müslümanlara kabul ettirdiler. Bir gün dünya çapında üniversitelerde bu söylemiş olduğum kişilerin, görüşlerin kitapları okutuluyor. Görüşleri benimseniyor.
Bundan 30 yıl önce biri çıktı, hadis yok dedi. O zaman böyle bir deprem gibi, böyle dünyanın sonu geldi gibi bir tepki oluştu Müslümanlarda. Müslümanlar buna tepki gösterdiler. Fakat bir zaman sonra yavaş yavaş bu görüşü kabul etmeye çalıştılar. Şu an üniversitelerde, ilahiyat fakültelerinde, hemen hemen dünyanın, yani özellikle İslam ülkelerinde böyle bir fikir meydana çıktı. Kur'an yeterlidir bize, hadise gerek yok. Anlayışı bir gün ne oldu? Hakim oldu. Halbuki وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ, Resulün, peygamberin size getirmiş olduğu, size söylemiş olduğu bütün emir ve yasaklara tutunuz. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Yasak kılmış olduğu, yasak dediği her şeyden sakının. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Peygamber kendi havasından konuşmaz. Kendi kafasından konuşmaz. Onun konuşmaları ancak ve ancak vahiydir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri doğrudur. Vahyin bir çeşididir. Kimse ayet ve hadisleri birbirinden ayırt edemez. Kimse diyemez ayet vahiydir ama hadis vahiy ile bağlantısı yok. Kimse bunu diyemez. Çünkü bu ayet-i kerime açık bir şekilde evet lafzı Peygamber Efendimiz'e aittir. Lakin onun manası Yüce Allah'tan bir vahiy olarak ona gönderilmiş. Şimdi bazıları diyor efendim hadisler o zaman yazılmamış. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme döneminde hadisler fazla yazılmamış. Niçin yazılmamış? Çünkü vahiy geliyordu. Bir taraftan vahiy yazılırken Peygamber Efendimizin hadisleri yazılması durumunda birbirleriyle karışma ihtimali oluyordu. Genele izin verilmemiş ama özele izin verilmiş. Böyle sahabelerden meşhur alim olanlar, bunlar İstidatları mükemmel olan bu sahabelerin, has sahabeler, bunlar yazıyordular. Peygamber Efendimiz döneminde bile hadis yazıyordular. Sonra Peygamber Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir Kur'an-ı Kerim'i topladı. Toplamasıyla beraber hadis ilmi piyasaya sürüldü ve artık sahabelerin her oturdukları meclislerde evvela ayet okuyordular ve sonra o ayetle ilgili Peygamber Efendimizin hadisleri neyse onu kendi aralarında müzakere ediyordular ve hadisler yazılıyordu. Ta o hadis ilmi o kadar yaygınlaştı, Müslüm ve Buhari'ye kadar artık bir İmam-ı Buhari memleket memleket dolaşıyordu. Diyelim buradan Diyarbakır'a gidiyordu. İşte bir ravinin, hadisi rivayet eden bir ravinin orada halini araştırmaya. Acaba bu kişi işte 10 yıl önce yaşamış aranızda, onun takvası, onun yaşantısı nasıl idi? İyi bir bilgi aldığı zaman, peki bu hadisi nereden rivayet etmiş? Bu hadis işte diyelim Mardin falan alimden. Giderlerdi onun yanına. Sonra o kişinin durumunu araştırılıyordu. Ta peygamberimize kadar ve sonra iki rekat istihare sünneti kılıp o gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görüyordu. Peygamber Efendimiz bizzat o hadisi ağzından söylüyordu. Sonra sabah İmam-ı Buhari o hadisi yazıyordu. Yani hadis yazılırken çok itinalı bir şekilde bir güne kadar bize gelmiştir. İşte birileri kalkıyor, hadis yok diyor. Ve tabi bu nereye, amaçları nedir? Evvela Kur'an-ı Kerim'in yorumunu değiştirdiler. Dediler biz mezhepleri falan kabul etmiyoruz. Biz evliyaları kabul etmiyoruz. Kerametleri kabul etmiyoruz. Halbuki bütün bunlar keramet, Ashab-ül Kehf, Belkis, ondan sonra bir sürü kerametle ilgili ayet-i kerimelerde, Kur'an-ı Kerim'de kıssalar geçiyor. Şimdi bunu yorumunu değiştirdiler. Ondan sonra Bir zaman sonra hadis yok dediler. Şimdi yavaş yavaş Kur'an-ı Kerim'de falan ayet olmaması gerekiyor. Bu ayetleri çıkarmak gerekiyor gibi fikirler ortaya atılıyor. Şimdi diyeceksiniz bunlar tutturamazlar. Ben diyorum tuttururlar. Evvela yavaş yavaş sabırlı bir şekilde bu küfür milleti İslam'ı bozmak için, Müslümanların ahlakını bozmak için böyle acele etmiyorlar. Yavaş yavaş evvela piyasaya bir fikir sokuyorlar, ortaya atıyorlar. Sonra o fikir kendiliğinden birkaç sene sonra Müslümanlar içerisinde yayılıyor. Ve Müslümanlar ne oluyor? O fikri kabul etmiş oluyor. Peki bütün bu söylediklerim anlamı nedir diye soracaksanız, hocam diyeceksiniz evet onlar İslamiyet'i bozmaya çalıştılar, Müslümanların ahlakını bozmaya çalıştılar. İşte Müslümanları zelil duruma düşürdüler, Müslümanları birbirlerine düşürmeye çalıştılar. Peki ne oldu? Şu anki manzara piyasaya çıktı. Ne oldu? Çok önemli şeyler oldu. Biz artık farkına varmadan onların yolunda gidiyoruz. Hiçbirimiz çocuğumuzu sabah namazına kaldırmıyoruz. Hiçbirimiz çocuğumuza namaz kıl. Çocuğumuzun yaptığı bütün yanlışlıklarına hiçbirimiz dur demiyoruz. Hiç birimizin yapmış olduğu yanlışı ne yapmıyoruz? İkaz etmiyoruz. Yani herkes bireyselleşmiş, içindeki nefret, onu İslam'dan uzak bir toplum meydana gelmiştir. Yani Allah'a ibadet etmeyen, Allah'ın gerçek kanunlarını uygulamayan bir toplum ne olur? Gerilemeye, zellet içerisinde olmaya mahkumdur. Demin söylediğim gibi şu an İslam alemi öyle zellet içerisinde, öyle zellet geçiriyor. Yani biz bir etrafımıza baksak, acaba niçin Müslümanlar bu duruma geldiler? Şimdi elimizdeki olan Kur'an bir kelimesi bile tahrif edilmemiş, bozulmamış. Elimizdeki olan hadis bir kelimesi bile bozulmamış. Peki bozulan biz Müslümanlar nasıl ve niçin bu hale geldik? Biz tekrar yönümüzü Kur'an ve hadise çevirirsek Düzelecek miyiz? Evet, düzeleceğiz. Çünkü sağlam bir kaynak var elimizde. Tahrif olmuş bir kaynak yok. Şimdi Hristiyanlık dese ben Hristiyanlığa geçeceğim dese ortalıkta bir Hristiyanlık yok ki, kalmamış. Hep bozulmuş, bitmiş. Yahudiler hakeza. Ama biz Müslümanların elinde çok adaletli, güzellik dolu, kardeşlik dolu, mükemmel bir kanun, yasa, din var. Tek çaremiz tekrar buna sarılmak, bunu hayatımızda tatbik etmektir. Yoksa biz böyle şu anki gittiğimiz yolda birkaç sene daha böyle devam edersek inan hasiret dünya ve ahiret. Dünya da gider, ahiret de gider. Şu an gençlerimiz ne haldedir, ne durumdadır? Niçin gençlerimize sahip çıkmıyoruz? Niçin bu uyuşturucu belası, eroin, esrar belası hep birlikte mücadele edip bunu şehrimizde, ilçemizde yok etmeye çalışmıyoruz? Niçin bu esrar, eroin satanları tespit edip bunları ihbar etmiyoruz? Bunlarla mücadele etmiyoruz. Hepimiz, ben evvela kendime söylüyorum. Niçin bunu yapmıyoruz? İşte pasif duruma düşmüşüz. Yani şu an mesela ben burada konuşuyorum, sizler de dinliyorsunuz. Sonra kitabı kapatıyorum, gidiyorum. Ne ben söylediklerimi yapıyorum, ne siz söylediklerimi aklınızda kalır, uyguluyorsunuz. Böyle bir duruma gelmişiz değerli Müslümanlar. Ama bu yol böyle giderse sonumuz hayır değildir. Onu da söyleyeyim. Sonumuz iyi değildir. Bakınız, bizim için Hazreti Muhammed vardır, hayatı vardır. Yüce Allah ne diyor? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ. Allah ve ahiret gününü dileyen insanlar. Yani eğer biz ahireti istiyorsak, Allah yolunu istiyorsak, diyor onlar için Peygamber Efendimiz diyor, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iyi bir örnektir diyor. Yani biz onu örnek alalım. Biz onun hayatını örnek alalım. Onun yolunu örnek alalım. Onun yolunda hem din hem dünya saadeti vardır. Kesinlikle bilmemiz gerekir ki biz Allah'a yönelirsek dünya da peşimizden, arkamızdan gelir. Ama biz diğer tarafı, ahiret tarafını biz terk edersek dünya da elimize gelmez. Şimdi dünya mal değildir. Dünya huzurdur. Dünya mutluluktur. Şimdi bir insan böyle teşbihte hata olmasın, bu cami kadar parası olsa, imanı zayıf ise, huzuru yok ise bu adamın o paraya ne yapacak? O para o insana ne fayda verecek? İşte bugünkü insanlar bu duruma gelmişler. Evet, para var, güzel ev var, hayat, yaşantı var ama iman zayıflığından dolayı, günahtan gark olunmasından dolayı bugün huzur yok. Bugün kimsenin kalbi rahat değildir. Bugün kimse kimseyi sevmiyor. Yani mesele budur. Mesele para değildir. Mesele riyaset değildir. Riyaset gelip geçicidir. Ama bir insana huzur verecek en önemli şey o kuvvetli imandır. Bir insanın imanı kuvvetli ise inanın ne kadar fakir olursa olsun o kuvvetli iman onun ağzında bir hilavet, bir tat verir. Bir tat verdiği zaman o insan huzurlu olur. Kalbi huzurludur, böyle yaşantısı huzurludur, her şey huzurludur. Bizde şu an para var ama huzur yok. Ne yok? İbadetimizden haz alamıyoruz. Namaz kılıyoruz, namazı bitiriyoruz dediğimizi namazın içinde bile Allah'ı hatırlamıyoruz. Öyle bir duruma gelmişiz. Bunun da tabii en büyük sebebi Kur'an ve hadisten uzak kalışımızdan dolayıdır. İslami üçüncü, dördüncü hedef getirdiğimizden dolayıdır. En önemli hedefimiz mal biriktirmek, toplamak, dünya sevgisi. Allah sevgisi çok arkalarda kalmıştır. İşte böyle olunca da o mal sevgisi de bize bir haz vermiyor, bize güzel bir şey vermiyor. Bize verdiği şey acı olur, bize verdiği şey kötü şeyler olur.